Sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İlknur Avşar. Bugün sizlere kırmızı biber dolması yapacağım. Arkadaşlar hani ben yemek programı değil de genel olarak her şeyi çekiyorum biliyorsunuz. Ama bugün şimdi evimdeyim. Günlük yaşantımı anlatacağım için bugün günlerden pazar, izin günüm. Dedim ki ne yapabilirim diye düşündüm. Sevgili gençlerimiz, yeni evlenen çiftlerimiz için de olabilir. Yemek yapmak isteyen bayanlar için de önerim olabilir. Bugün kırmızı biber dolması yapacağım arkadaşlar. Etsiz ve zeytinyağlı yapacağım. İçinde çok fazla bir şey yok. Hatta sıvı yağ, biraz zeytinyağı kattım. Bu şekilde arkadaşlar yapacağım. Sizlere de bunu paylaşmak istedim. Malzemelerim zaten çok basit. Üst tepeler için domates var. Burada domates salçam, burada yarım kilo pirincim var arkadaşlar öncelikle. Buna domates salçası katıyorum. Bir kaşık dolu dolu. Sonra yarım kaşık biber salçası katıyorum. Biraz karabiber atıyorum arkadaşlar. Biraz pul biber. Birazcık da tuz atıyorum arkadaşlar. Yani göz kararı yapıyorum. Hani ben çok ölçülü yapmıyorum yemeklerimi. Bu şekilde arkadaşlar. Sonra bu da göz kararı. Böyle dolduruyorum arkadaşlar. Şimdi ben önceden ayıkladığım kırmızı biberlerim var burada. Kapya biberlerim gördüğünüz gibi. Küçük. Ben bunları temizledim, yıkadım, ayıkladım. Size şimdi dolduracağım. Bu şekilde tencereye dizeceğim. Göstereceğim. Çok kısa ve çabuk olan bir yemek. Bunu bol sarımsaklı yoğurtla da yiyebilirsiniz. Hani bir börek yapıp misafirlerinize de yanında dolma olarak sunarsınız. Arkadaşlar ben eldiven kullanmıyorum. Kusura bakmayın. Her şeyi elimle yapıyorum. Hani el lezzeti diye bir şey var. Herkes de onu söylüyor. Elimin lezzetli olduğunu söylüyor. Ben çok eldiven kullanmıyorum. Gerekmediği sürece. Bunu da belirteyim size arkadaşlar. Genelde elimle yoğuruyorum. Bu şekilde yoğuruyorum. Ya varsa siz maydanoz da kullanabilirsiniz. Ama ben bunda çok fazla şey hani karışık olsun istemiyorum. Birazcık da nane kullanacağım arkadaşlar. Naneyi unuttum. Şimdi ben buna onu da göstereyim. Gördüğünüz, kusura bakmayın sizleri beklettim. Bu şekilde bir çay kaşığı da nane koydum arkadaşlar. Ya hepsi bu kadar. Yoğuruyorsunuz bir güzel. Ben biraz yağlı yapıyorum yemekleri. Herkes de onu söylüyor. Böyle dolduracağım arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Dediğim gibi ben bu kanalda yemek olarak değil, hani yemek yapmasını çok seviyorum gerçekten. Yemek bana ayrı bir zevk, haz veriyor. Ama ben şey düşündüm, hani bu kanalı yeni açtım. Zaten dediğim gibi birkaç videom var arkadaşlar. Hepsi farklı videolar.
Umarım beğenirsiniz. Benim de hoşuma gitti bu tür videolar. Belki sizlere faydam olur. İnsanlara değişik bir şey yaşatırım diye. Ben de böyle bir kanal açmayı düşündüm. Farklı şeylerde. Bu şekilde arkadaşlar elimle dolduruyorum ben bunları. Kaşıkla da doldurabilirsiniz ama biraz bu biberi kaşıkla doldurmak çok zor. Çünkü bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar, yani severek yaptığınız her şeyde başarılı olursunuz. Ben yemek yapmayı çok seviyorum. Yani her şeyden yemek yapabiliyorum. Bugün ne yaparım diye düşünmüyorum fazla. Düşünen arkadaşlar için de böyle bir dolma biberi yapmayı size düşündüm kapri biberden. Yani akşama güzel bir menü olabilir eşlerinizle, sizlerle yemeğe. Dediğim gibi arkadaşlar bu şekilde akşama güzel bir menü olabilir. İşte bu şekilde dolduruyorum arkadaşlar. Yani bu çok basit bir şey. Hani <laughs> uğraştırıcı bir yemek değil. Bu biberler de aslında ben biber salçası yaptım arkadaşlar. Oradan kaldı. Küçüklerini seçtim. Dedim ki ne yapabilirim dedim. Dolma. Bu şekilde dolma yaptım. Dediğim gibi siz de akşama <laughs> eşlerinize güzel bir yemek yapabilirsiniz. Yanına sarımsaklı yoğurt. Bir tane ne verebiliriz bunun yanında? Güzel bir ezogelin çorbası ya da mercimek çorbası çok güzel olur arkadaşlar. Bugünkü menünüz öyle olur. Yani arkadaşlar hayat her şey için çok güzel. Bir şeyler yapmak lazım. Ben bir şeyler yapmayı seviyorum, değişik şeyler. Umarım sizler de beğenirsiniz. Hani şimdiden yorumlarınız için teşekkür ederim. Kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Dediğim gibi arkadaşlar, yani bu şekilde. Ben aslında çalışıyorum ama boş kalan zamanlarımda da kendim ne yapabilirim diye düşündüm. Bir şeyler yapmak istiyorum. Yani böyle değerlendirmek istedim boş zamanlarımı. Video çekerek. Video çekmeyi çok seviyorum. <laughs> Yemek yapmayı sevdiğim kadar da <laughs> video çekmeyi çok seviyorum. Videolarıma şöyle başladım arkadaşlar. Düğün videoları çok çekmeye başladım. Herkes önce şey dedi hani ya hep video çekiyorsun bilmem ne falan filan, herkes tepki gösterdi. Ama ben yine hiç umursamadan bütün gelinlerin düğün videolarını çektim. İşe yarıyor mu? Yarıyor. Çekemeyen arkadaşlar işte bana da hani önce tepki verenler şimdi diyor ki bana da gönderir misin? Bana da gönder. Gönderiyorum arkadaşlar. Mesela akşam bir düğüne gittim, video çektim, annesine gönderdim. Çok hoşuna gitmiş. Hani salondaki videolar ayrı, ayrı, benim videolarım ayrı. Ben bu video çekme işini son 3-5 ayda çok hoşuma gitti. Aslında bir yıldan beri hemen hemen. Resim çekmek, video çekmek çok hoşuma gitmeye başladı. Hep ben de dedim niye boş videolar olsun ki? Yani YouTube videoları izlemeye başladım.
Çok güzel şeyler öğrendim. Çok güzel şeyler yapıyor arkadaşlar. Doğal yaşam, şehir yaşamı, köy yaşamı. Bu videolar benim çok hoşuma gitmeye başladı. Oradan esinlenerek ben de yapabilirim diye düşündüm. Birkaç kişiye sordum falan. Ya işte bu yaştan sonra otur oturduğun yerde. Ama ben hiçbir şeyde öğrenmenin yaşı olmadığını biliyorum. Ben ortaokul terktim. Herkes işte bu yaştan sonra okula gidip ne yapacaksın dedi. Ama ben ona da devam ettim. Onu da okudum, bitirdim. İnşallah şimdi lise, açık lisedeyim. O da bitecek. Üniversiteyi bile düşünüyorum. Ben öğrenmenin yaşı olmadığını düşünüyorum. Azim çok önemli. Bir şeyler azmederseniz başaracağınıza inanıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi yani benimki yemek videosu değil. Yani hani eksiklerim varsa şimdiden söylüyorum, kusura bakmayın. Bunu göstermemin amacı da yani tarif olarak, hem tarif olarak veriyorum hem de dediğim gibi bugün evdeyim, ne yapabilirim diye düşündüm. Şimdi bunun yanına da işte güzel bir taze fasulye ya da bir çorba yapacağım. Akşam menüm. O şekilde de ben günlük yaşantımda olduğum gibi sizlere göstermek istedim arkadaşlar. Bu kadar arkadaşlar. Yani bitti. Şu anda ağızlarını kapatacağım. Ama ileride daha güzel şeyler sunacağıma eminim. Dediğim gibi daha çok yeniyim. Kamera nasıl kullanılır? Kameram yok. Telefonla çekiyorum. Kamera nasıl kullanılır? İşte nasıl olur? Onları bilmiyorum. Dediğim gibi bu şekilde bir elimi sileyim arkadaşlar. Ellerimi yıkayıp geleyim şimdi. Mutfağım uzak, balkonda çekiyorum. Farkındaysanız yani bir yemek gibi değil de hani <laughs> normal bir video gibi çekiyorum arkadaşlar. Şu şekilde domateslerimi de yapacağım. İşte o şekilde ben de videolara başladım. Birkaç video çektim. Arkadaşlara gösterdim. Çok hoşlarına gitti. Yani güzel olmuş dedi. Yapabilirsin dedi. Kimisi, bazıları dedi ya işte ne işin var bilmem ne falan. Ama ben bazı şeylerin hani insanların yapamaz dediği şeyi yapmayı çok seviyorum. İşte şunu yapamazsın, bunu yapamazsın, o olmaz, bu olmaz. Hayatta her şey olur arkadaşlar. İnsan isteyince her şeyi yapar. Yani ben o kadar çok zorluklarla bir yerlere geldim ki. Ama şükür hamdolsun. Allah razı olsun. Eşimden, çocuklarımdan. İki tane oğlum var. Onlar da bazen anne o olur mu yapamazsın falan derken şimdi onlar da bana yaparsın, istiyorsan yap dedi. Eşim önce tepki verdi. Sonra dedi ki istiyorsan hani <laughs> güldü geçti. Yap gibicesine. Ama ben dediğim gibi artık hayatta kimsenin yapamazsın dediği şeyleri yapmayı daha çok seviyorum. O işte de başarılı olacağıma inanıyorum. Burada da azmettim. Bu videoda sonuna kadar çekeceğim arkadaşlar. Hani yapamazsın, edemezsin. İşte ne gerek var? İşte şunu yapma. Hep hayatım boyunca her yapacağım şeyde yapamazsın dediler. Ama ben azimle yaptım, yapıyorum da.
Dediğim gibi hani bu da şimdi size bu yemek çok güzel yemek tarifi veren arkadaşlar var, sunan arkadaşlar var. Yemek konusunda ben de başarılıyım. Sonuçta aşçılık yapıyorum. Ama hani videoda çok başarılı olabilir miyim onu bilmiyorum. Çünkü videom aşçı yemek programı değil. Videolarım genel videolar, günlük yaşantım. İşte güzel şeyler ne görmüşsem sizlerle paylaşmak istiyorum. Çok seviyorum da. Ben paylaşmayı seviyorum bir kere arkadaşlar. Ya her şeyi paylaşmayı seviyorum. Yemekle alakalı değil. Yediğim şu yemeği bile tek yiyemiyorum. Şu koronadan dolayı hani arkadaşlarla görüşemiyoruz. Gelip gidemiyor ama ben şey yapıyorum. Bahçede, işte parkta, işte uzak alanda mesafeli bir şekilde arkadaşlar oturuyoruz. Yine çayımızı içiyoruz, kahvemizi içiyoruz. Korona olduğundan dolayı ben çalışıyorum. Bir sürü insanın mesuliyeti üzerimde. Sonuçta aşçılık yapıyorum. Onun için çok yakın olmasa da görüşüyoruz. Yani ben yalnız çay dahi kahve dahi içemem arkadaşlar. Paylaşmayı seviyorum. O yüzden de düşündüm, neden dedim insanlarla bir şeyleri paylaşmayayım. Ya herkes yapamazsın, edemezsin. Ama ben paylaşmayı seviyorum arkadaşlar. Sizlerle de yapabildiğim, başarabildiğim birçok şeyleri paylaşmak istiyorum. Yani dediğim gibi arkadaşlar, kanalıma abone olursanız zamanla beni tanıyacaksınız. Hani <laughs> çok severek yaptığımı, sizlere ne kadar yakın olduğumu. Dediğim gibi bu videoları ben YouTube kanalında arkadaşları izlerken biraz da bende uyandırdı bu tür bir hissiyat. Çok da hoşuma gitti. Hep sürekli seyretmeye başladım. Kendimi işte yerine geldi köyümde hissettim. Yeri geldi işte çok güzel bir yerde. Yeri geldi hüzünlendim. Ama çok güzel şeyler aldım o videolardan. Ben de sizlere umarım ki o bana haz veren arkadaşlar gibi videolarımda sizlere haz veririm. Arkadaşlar bugün sizlerle bazı şeyleri bu şekilde kendimi anlatmadım ama bazı şeyleri ifade etmeye çalıştım. Diğer videolarımda da sizlere zaman zaman kendimi tanıtacağım. Arkadaşlar şimdi yemeğimize dönelim. Biberlerimi yaptım. Bu şekilde yakından kameradan göstermek istiyorum. Bu şekilde doldurdum. Tencereye dizdim arkadaşlar. Bunun üzerine 2 bardak da şu şekilde yapıyorum. Yani üstünü kapatacak şekilde ben su koyuyorum. Çok su koymuyorum. Tabii bunun üzerine isterseniz salçayla birazcık zeytinyağını ya da sıvı yağ, ben ikisini de karıştırdım, kullandım. Üzerine koyuyorsunuz. Bir yarım saat falan önce harlı ateşte sonra kısık ateşte kaynatıyorsunuz. Ben piştikten sonra da size bunu göstereceğim. Çok güzel oluyor. Gerçekten tavsiye ederim. Kabuklarını böyle ayırıyorsunuz. Hani yerken zaten kendi açılıyor, içi kalıyor. Üzerine de sarımsaklı yoğurtla gerçekten mükemmel bir yemek oluyor. Güzel bir menü olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Ben bunu şimdi ocağa bırakıyorum. Piştikten sonra da sizlere göstereceğim arkadaşlar. Kapağını kapatalım.
Ocağa bırakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dolmalarım pişiyor. Yani 35-40 dakika yavaş yavaş kısık ateşte pişirirseniz çiğ kalma şansı da yok. Çok da güzel oluyor. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler diliyorum hepinize de. Hoşça kalın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Sevgili arkadaşlar, biberlerim pişti şu anda gördüğünüz gibi. Ben biraz dışarıya çıkardım size göstermek için. Bu şekilde arkadaşlar kapri biber dolması çok güzel oluyor. Çok da lezzetli. Ben kabuğunu şu şekilde ayırdım. Yerken de siz şu şekilde arkadaşlar, kendi suyluyor zaten gördüğünüz gibi. Hepinize şimdiden afiyet olsun. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Çok sağ olun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.